Maalesef Karaman'da hem içme suyu hem de tarımsal sulama amacıyla kullanılan dört baraj kış aylarında bile susuz kaldı efendim. Tarımsal amaçlı sulamada kullanılan ve geçtiğimiz yılın Ağustos ayında kuraklık nedeniyle tamamen kuruyan Kurtderesi Barajı'nda kış mevsimi geçmesine rağmen su bulunmuyor. Sulak alanlarda beslenen kuşların susuz barajda yiyecek araması ise kameraya yansıdı. Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, küresel ısınma nedeniyle Türkiye'de artık kış ve yaz olmak üzere iki mevsimin yaşandığını söyledi.
iki bin yirmi dört yılında yaşanan kuraklık, iklim değişikliğinden sonra iki bin yirmi beş yılında tarihin en büyük kuraklığı ve e, su sıkıntısı yaşanan bir il halindeyiz Karaman geneline baktığımızda. Türkiye genelinde aslında sıkıntı var ama Karaman'da daha derinden hissediliyor. Tabii Karaman'daki barajlara baktığımız vakit şu anda Deliçay Barajı olsun, İprala Barajı olsun kuruma noktasında. Ayrancı Barajı'nda çok az miktarda suyumuz var. yüz altmış beş milyon metreküp su e, toplama hacmi olan Gödet Barajı'mızda yirmi beş milyon metreküp civarında suyumuz var. Tabii endişe verici bir durum. Sadece tarımsal üretimi tehdit etmiyor bu kuraklık. Aynı zamanda içme suyu sıkıntısında yaşayan bir Karaman'la karşı karşıyayız. E, tabii burada e, hızlı bir şekilde bunlarla ilgili devletimizin bir çözüm üretmekle ilgili çalışmalar yapması gerekiyor. Biz hep vurguluyoruz. Ülkeye besleyen ovalardan biri Karaman ve Karaman'da maalesef e, ciddi bir kuraklık var, ciddi bir sorunu var. Ve burada tarımın devam edebilmesi için hem e, tarımsal üretimin devamı hem içme suyu açısından dış havzalardan su gelmesi gerektiğini elzem bir şekilde olduğunu her zaman dile getiriyoruz. Ve bununla ilgili ben beş yıldır sürekli çağrılarda bulunuyorum. Bunun dikkate alınmasını istiyoruz. Dış havzalardan, Toroslardan, Akdeniz'in tuzlu sularına dökülen suların bir an evvel Karaman Ovası'na getirilmesiyle ilgili çalışmalar yapması devletimizden beklentimizdir. iki bin yirmi beş yılı için, hatta iki bin yirmi dört yılının Ekim ayının on beşinden bugüne kadar baktığımız vakit, bugün Şubat'ın on üç, Mart'ın on üçü geldi. Yaklaşık dört aylık beş aylık sürece baktığımız vakit sadece yağan yağış miktarı metrekare yüz iki kilogram, kar yağmur dahil. Yani çok, yani inanılmaz bir şekilde bir kuraklık yaşıyoruz. Yani mevsimler çok karıştı. Bahar, artık ben hep şunu söylüyorum. E, yazda kış, sonbahar, ilkbahar artık kalktı. Ülkede iki tane mevsim yaşanıyor, dört mevsim yaşanmıyor. Bunu belirtmek istiyorum.